Şimdi aklıma bunların durumuna uyan bir fıkra geldi. Anlatayım mı? Peki öyleyse başlıyorum. Bir grup arkadaş ayakkabı ustasına gidip topluca sipariş vermişler. Usta da bunlara aynı renkte ayakkabılar yapmış. Siparişlerini teslim aldıktan sonra kahvehaneye gidip bir masanın etrafına oturmuşlar. Bakmışlar masanın altındaki tüm ayaklar aynı gözüküyor. Eyvah, ayaklarımız karışmış diye telaşlanmışlar. Yan masadan birini çağırıp yardım istemişler. Adam eline sopayı almış, başlamış masanın altındaki ayaklara teker teker vurmaya. Ayağına sopayı yiyen of diye sıçrayıp kenara çekilmiş. Böylece hepsi de ayaklarımızı bulduk diye sevinmişler. Yedili masanın durumu da aynen buna benziyor. Kimse kendi ayağına, ayakkabısına sahip çıkmıyor. Herkesin ayakkabısı ortaya düşmüş durumda. Ama merak etmesin.